Bir narsist ile ilişkin biterken nasıl güçleneceksin? 1. Bileceksin ki o bütün algılama ve analiz etme yeteneğini alt üst etmiştir. Bu yüzden kendinden şüphe duyuyorsun. Algılarına güvenmeyi tekrar öğreneceksin. 2. Akıllısın, kendine yeterlisin, yeterli olduğunu her gün kendine tekrar et ve adımlar atmaya başla. Seni özgür kılacak adımlar at. Sana konfor alanı diye sunduğu ve hissettirdiği bütün o alanlardan inisiyatifi geri eline almalısın. Yani hayatının kontrolü yavaş yavaş senin eline geçmeli tekrar. 3. Çevreni genişletmeli, daha sosyal olmalı, yeni ilişkiler kurmalısın. Bu seni yalnızlaştırdığı dünyadan çıkıyorsun artık demektir. 4. Hayata güvenmeyi öğrenin. Desteklendiğinize inanın ve güvenin. Ben cesur bir insanım deyin her gün kendinize ve bunu içselleştirin. 5. Siz güçlendikçe onun yapabileceklerine, çirkinleşmesine hazır olun. Bu gözünüzü yıldıramamalı. Kararlı ve korkusuz olduğunu görürse senden daha kolay vazgeçtiğini göreceksin. Yani sonuçta yakanı bırakacaktır.